İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on bir Aralık iki bin yirmi üçte saat on sekiz kırk sekizde kamu aydınlatma platformuna V B T Yazılım A Ş'den sermaye artırımına ilişkin bildirim geldi. Peki habere bakalım. Haber ne anlatıyor bize? Bakın burada yazmış. Bedelsiz sermaye artırımına ilişkin S P K başvurusu arkadaşlar. Şirket daha önce bununla ilgili karar almıştı. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte karar almıştı. Mevcut sermayemizi yirmi altı bin, yirmi altı milyondan yüz on yedi milyona çıkarma kararı arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırma. Oransal olarak da yüzde üç yüz elliye denk geliyor arkadaşlar ve ciddi bir oran olarak karşımıza duruyor. Peki haber ne niteliğinde? Haber arkadaşlar şu aslında daha önce biz bununla ilgili bir sermaye artırımı kararı almıştık. İşte yirmi altı milyon sermayemiz vardı. doksan bir milyona bunu çık-, doksan bir milyon arttıracağız. yüz on yedi milyona çıkacaktı. İşte bugün itibariyle yani on bir Aralık iki bin yirmi üç itibariyle Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuştur diye arkadaşlar sadece süreçle ilgili bir haber gelmiş gibi gözüküyor ki hem kendini hatırlatma anlamında anladığım kadarıyla bu K A P haberini göndermiş hem de bedelsiz sermaye artırımını söyleyerek de arkadaşlar en azından belki yani çünkü küçük yatırımcı bedelsiz sermayeyi sever. Bundan dolayı da belki düşüşe falan müdahale etmek amacıyla yayınlamış olabilirler. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.